Ben part ikiyi dayanamayıp şu an çekiyorum. Bu işi kabul ediyorum. Hadi. Tamam. Tamam, bunu seviyorum. Bir tenis maçı çizmiş. Gayet de güzel çizmiş çocuk. Ay niye tık atmadım ben? Doğru yapmaya çalışmıştım ben. Mükemmel hem çim falan da çizmiş. Da eklemiş çocuk. Bir ki, kriket sopası çizmiş. Bilmiyorum kriket sopası. Kriket sopasını bilmiyorum dayıcım bak. Bir tenis masası raketi çiz. Tamam anne. Şimdi bunlar çıkıyorum. Şu oyun oynuyoruz. Bunun partisi falan gelecek artık. Diğer oyunu siliyorum, çok kötüydü. Hep şey çıkıyordu bende. Reklam çıkması çok kötü de değildi de. Neyse ondan daha güzel. Gidiyorum ben. Chat game oynayacağız şimdi. Yetiştiremezsek bunun da ikinci partını yapacağız. Artık ikinci partlar yağıyor. Abone ve beğeni istemiyorum. O yüzden lütfen videomu abone ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. İngilizce seçmek zorundayım. Ha, Türkçe de var ya. Bir an Türkçe yoksa aklım çıktı. Bahane bulacakmış. Dün neredeydin? Diyor. Dur git.
Bence korsan tarafından kaçırıldım desem. Çünkü köpeğimin olmadığını belki biliyorum. O yıl korsanım gerçekten. Evet olduk da. Dur. Şey diyeyim, garip gelebilir ama oldu. Ama artık özgürsün değil mi? Kaçmayı başardım. Nasıl doğru cevap bilmiyorum ama babaya bir şaka yapacağız. Çok ama ağır olmaz. Ve selam baba diye başlamayayım bence. Yoksa bu şaka olmaz. Aman tanrım. Ne? Okuldan atıldım olmaz. Bir kaza geçirdim. Ee, kaşlarımı yakalar. Arabanı mahvettim. Hayır bu olmadı. Evet yaptım. Şu an okulla ilgili olsun. Tam babaya şaka yaptım. Aman tanrım. Okul sana asıldım. Asıldım. Oradan kaçmayı başardım. İnanılmaz derecede. Şimdi yaz. Şaka. Tanrı'ya şükür. Allah'a şükür. Neyse şarkı çıktı. Anda böyle dans ediyoruz. Kendim dans ediyorum. Şimdi şunu bir şuraya koyayım. Şurada. Daha güzel olur. No thanks. No thanks lütfen. O zaman niye soruyorsun? Telefonu temizle diyor. Parmak izleri falan olmuş. Temiz mi? Evet, temiz. Hiç böyle oyunu sevmem ya. Böyle şarkılardan nefret ederim. Bunun şarkı olduğunu söylemediler bana zaten. Çık şuradan zaten. Yok. Ötesi yapmayalım. Kontuya kı ona çıkma teklifi. Merhaba diyeceğim. Çünkü hey kız ne haber ne yapıyorsun? Ya ne istiyorsun? Seninle çıkmak istiyorum. Cidden.
Oldukça hoş görünüyor. Sen de çok benimle evlenir misin? Durun. Tam ne diyecektim? Sakinleşmek ister misin diyecektim. O da sanar ki o sevmediğini düşünebilir. Kanka bak. Evlenelim dedi. Evlen. Sakinleşmek ister misin desem. Belki niye mi der. Tamam. Hey kız diyeceğim. Seninle çıkmak. Sakinleşmek ister misin?
Ücretsiz E F T Pas, havale. Harcamanın yüzde yirmisini iade eden kampanya.
Uber kampanyası.
Bu da doğru ama bu değil değil.
Kahve kampanyası.
Doğru.
Tamam, geçebiliyorum. Kontrol. Elon Musk diyor ki yok ben olamam. Cidden Elon Musk bir şey demiyor. İşe al diyor. Hayvanın bahçesinde çalışmak istiyorum. Ne yapmak istiyorsun? Filleri temizleyeyim, aslanlar biraz şey. Neden öyle? Fil son adamı iyi bir maaş alıyor.